Merhaba sevgili Bodrum Gündem dostları. Şimdi bulunduğum mahallede önce nerede olduğumu size göstermek için yolun en başına çıkacağım. Bir grup esnaf birkaç gündür sürekli arıyor, mesaj atıyor. Lütfen gelin sesimiz olun diyorlar. Biz de neyle ilgili yardım istediklerini anlamak için olay yerine geldik. O bahsettikleri konuma geldik. Durumun ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bakalım şurada bir araç, şurada başka bir araç. Bakın Acıbadem Hastanesi'nin oradayız. Vazgeçti. O vazgeçti. Çıkamayacak çünkü mıcırdan patinaj yaptı. Bu arabalar ne yapacak ona bakalım. Hatta geri dön diyorlar. Herkes birbirine geri dön diyor. Evet, geri geri çıkıyor arabalar. Evet. Yapımına başlanan ve büyük e, kısmı tamamlanan Yalıkavak yolundayız. Yalıkavak Ortakent arasındaki yoldayız. Çok da güzel ilerliyor çalışmalar. Ee, yapan arkadaşlarım da eline emeğine sağlık diyoruz öncelikle. İhtiyaç vardı kesinlikle böyle bir yolda. Revize edilmesi ve bakım yapılması gerekiyordu. Fakat bu iş yapılırken işte e, bazı aksaklıklar yaşanıyor. Şimdi yaşanan aksaklıkları aktarmak, vatandaşların talebi doğrultusunda yaşanan aksaklıkları aktarmak da gazeteciler olarak bizim işimiz. Ee, birkaç ay içerisinde sanıyorum bayramdan önce olma ihtimali yüksek, olmadı bayram sonuna da bir ihtimal. Bu yollar biraz daha derli toplu olacak denildi. Şimdi mesele şu. Tüm alana e, yarım metreden daha yüksek bir asfalt öncesi kum döküldüğü için, çalışma yapıldığı için böyle bir yükselti var. Hatta daha fazla şurayı da gösterelim. Şöyle göstereyim. Bu da olması gereken bir şey. Yani olmaması gereken bir şeyden bahsetmiyoruz. Tabii ki yol yapım sırasında bu yapılır. Fakat e, hali hazırda işleyen ara sokaklar var. Burası da tam da bu özel hastaneye, Acıbadem'e giden daha önceki normal giriş yolu. Şimdi bu yol herhangi bir şekilde kapatılmadığı gibi, herhangi bir uyarı levhasıyla kapatılmadığı gibi esnaf kapatılmasını da istemiyor. Esnaf ne mi istiyor? Evet, esnaf ne istiyor?
Bu yolun biraz olsun iyileştirilmesini istiyor. Çünkü gerçekten tehlike arz ediyor. Şurada siz e, yükseltileri ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama biraz sonra araba geldiğinde de göreceksiniz eğer inerse. Evet, bir tanesi iniyor, gösterelim. Nasıl inecek, nasıl inemeyecek hep beraber göreceğiz. Kenara doğru gidiyor ama pek olası değil. Şöyle bir yolu kontrol etti. Gözü keserse inecek. Ya aslında teknik olarak kapalı değil ama zor bir yol. Nasıl ineceksiniz bilmiyorum. Biraz engebeli bir yol. Siz karar verin ama dikkatli olun. Çok da zorlamasanız mı acaba? Orası çok doğru bir yol değil. Beyefendi. Sanki kayar oradan ama. Vallahi gözü kara ben uyarımı yaptım ama umarım ki benden taraf gelmeniz daha doğruymuş. Beyefendi öyle söylüyor. Zor biraz yani. İşte yukarıda girişe engel bir tabela yönlendirme olmadığı için ya girişi engellenmeli bu yolun ki çok zor, ya da burası en azından acil durumlar için iniş çıkış olarak düzenlenmeli, biraz daha düzeltilmeli. Şimdi esnaf beni niye çağırmış? Gidelim bir onların sesi olalım. Evet. Siz çağırdınız, Bodrum Gündem olarak biz geldik. Buyurun, başka konuşmak isteyen varsa esnaflarımız madem destek istiyorlar, sesler olmamızı istiyorlar. Biz de görevimizi yapalım. Bu işi e, olur nedir, nasıl e, yol alınır, nasıl... Bakın çok hakikaten çok bodoslama geliyorlar. Hani korkmakta da haksızlar diyemeyeceğim. İşte bayağı o. Ben izlerken aksiyon ruhu. Bakar mısınız? Zor ve riskli. Diğeri yine aynı. Yukarıda gerçekten herhangi bir uyarı tabelası yok. Karayollarının çok hızlı bir çalışması var. Haklarını verelim. Gerçekten yoğun ve hızlı bir çalışma sergiliyorlar. Canla başla da çalışıyorlar. Haydi bakalım, buyurun. Sizi şöyle alayım. Arkada yol görünürken mikrofon sizde. Önce sizi tanıyalım.
Hikmet Bayrak, Bayrak Market, Bayrak Market'in işletmecisiyim.
Buyurun lütfen. Bayrak Marketi.
Böyle bir yolun bu şekilde e, bu esnafa, vatandaşa, hastaneye gelen bütün hastalara, herkese, kişilere zarar vermesinden korkuyoruz. Arabaların devrilip, motorların devrilip insanlara zarar görmesinden korkuyoruz. Bir de böyle bu yapılmaz yani. Karı, karayolları yol yapayım derken yol kapatıyor. Duble dört e, taraflı Dört taraflı gidiş gelişte yol yapıp çift yöne dönecek yol. Sen bu zaman dört, dört taraflı yol yapıyorsun, çift taraflıya dönüyor. Bu kıymeti kalmıyor ki o zaman.
Aslında hani biraz da şey beklemek lazım. Şu, şu konuda belki size katılabilirim. E, şu an inmeye çalıştıkları yolun revizyona ihtiyacı var. Toparlanmasına ihtiyacı var. Yukarının kapatılmasını istiyor musunuz buraya inişin?
Kesinlikle buradan giriş çıkış olması lazım zaten.
Tamam, giriş çıkış olsun ama biraz daha sağlıklı mı olsun istiyorsunuz?
Bu şekilde olmadığı takdirde bir biz esnaf değil, hiçbir şekilde burada yaşayanlar, hasta e, hastaneye hasta gelen hastalar, ondan sonra bir sürü burada aşağıda okullar var, özel okullar. Buranın giriş çıkış kapanması buranın hayatı e, olarak maddi manevi herkesin zarar görmesi sağlar. Başka yol da yok zaten. Aşağılar çok tıkanıyor. Yazın bu se- yoğun sezonda zaten tamamen tıkanacak.
Hı hı.
Bunun bilinçli ve bilinç, bilinçli bir şekilde yapılan bir iş değil bu.
Biraz ihmal edilmiş diyorsunuz, anladım.
İhmal edilmiş, e, insanları mağdur etmeye yönelik, kimse kimseyi umursamamazlık gibi bir durum gözüküyor bizce. Yani risk içinde.
Yani aslında şu an çok ciddi bir risk içeriyor. Ben sizinle konuşurken bakın tekrar bir araba geliyor.
Burada toz, bir sürü esnaf dükkanı var.
Toz tabii.
Herkes akşama kadar toz, e, toprak temizliği, sağ sol dükkanın temizliğinde mi uğrasın, iş mi yapsın?
Şu anda gelen arkadaş da ya Allah korusun bir şey olsa direkt buraya.
Yani biz buraya yolu tıkıyoruz. Gelen örnek belli zaten, bakın görüyorsunuz. Araç geliyor, devrilme riski bile var yani.
Şu anda var vallahi ben korktum ama. Evet. Peki. Ee, başka yanında başka bir esnafımız daha var.
Direkt abla.
Sizi de tanıyalım. Buyurun lütfen.
Merhabalar, adım Dilek Öztürk. E, Ortakent Medikal'de çalışıyorum ben de. E, dediği gibi arkadaşımızın bu yolun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Tabii ki yol kapanmasın lütfen. Giriş ve çıkış olsun. Şurası burası gerçekten acil gelen hastalarla dolu. E, çünkü sağlık nedeniyle Acıbadem'e geliyorlar e, çoğu
Canım canım.
Görüyorum görüyorum bir yandan.
hastalarımız. O yüzden bir an önce yapılmasını istiyoruz. Ama şu anda bitmemiş bir yolu neden hani trafiğe açtılar onu da anlamış değilim. E, bu süreçte kapatılması gerekiyor aslında yolun ki bir kazaya mal olmasın.
Ve çocuklar da yürüyerek geliyor.
E, çocuklar da yürüyerek geliyor.
Bakın o çok tehlikeli bir şey.
Düşme tehlikesi var çünkü mıcır olduğu gibi mıcır ve çukurlar oluştu şu anda.
Evet, çok yoğun
Bir de bizim,
Bir de benim tek istediğim şey karşıdan karşıya geçerken sabahları çok büyük sıkıntı yaşıyoruz.
çukurlar.
Mutlaka mutlaka buraya bir ışık sisteminin getirilmesini istiyorum. Karşıdan karşıya geçemiyoruz. Trafik o kadar yoğun akıyor ki ve çok hızlı geçiyorlar. Her an tehlike altındayız.
Yolun karşı tarafını bahsediyorsunuz değil
Evet, yani
evet Çiçek Hanım, bir de yukarı
mi?
karşıdan karşıya geçerken
yol yapılıyor ya. Şu anda yapıldığı halde
Baktım, evet.
e, şey yok, ışık yok.
bu ablamız her gün minibüste geliyor.
Trafik ışığımız yok.
Karşıdan karşıya geçecek bir sürü okul var, vatandaş var, işine giden insanlar var.
Karşıda da özel bir okul var, evet.
Evet, yaşlara bile yardımcı oluyorum ben sabah geçerken çünkü e, şey olmuyor yani gerçekten çok zor durumda burası.
Bunları düşünen yok. Yol yapıldı mı yapıldı. Böyle olmaz ki. Yol yapılmasıyla bitmiyor sorun.
Şu an hakikaten arka tarafa bakıyorum.
Hı hı.
Biraz önce öğrenciler geçti. Şimdi beyaz bir araç inmeye çalışıyor. Altını vurdu.
Bak altını vurdum.
Altını vurdu,
Orada kaldı.
Şimdi bu yol mu şimdi?
evet.
Yol medeniyettir.
Altını vurdu, geri gitmeye çalışıyor.
Böyle bir yol olmaz ki.
Evet.
Yani bu yoldan
Siz de
Yani biraz
kesinlikle
geldiniz.
toparlanma. Ben, ben gelemedim.
Evet.
Ben yukarıda bıraktım.
toparlanmasını, evet.
Yani siz bir de gelemediniz. Arabanızı bıraktınız yani.
Toparlanması gerekiyor bir an öncenin. Acıbadem yolu olduğu için çok daha önemli bence bütün yollardan.
Peki başka konuşmak isteyen esnafımız varsa onu da dinleyelim.
Teşekkürler.
Var mı efendim? Biz aslında yolu gösterdik.
Teşekkürler.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, şimdi hakkını vermek lazım. Tabii ki yol çalışmaları yapılırken bazı şeyler aksayabilir, yavaş gidebilir. Ama bulunduğumuz noktada yolun gerçekten revizyona, biraz toparlanmaya ihtiyacı var. Çok çılgın çukurlar oluşmuş. Çok zor bir, hani resmen bir parkur haline gelmiş. Ee, işin e, sıkıntılı taraflarından biri, hemen yolun üstünde özel bir kolej var. Hemen altında özel bir hastane var. Herhangi bir yönlendirme tabelası yok. Bodrum Belediyesi gerçi şey yapmış, şurada yolun kapatılması için bariyerler koymuş. Fakat vatandaşlar tarafından, buradan geçmek isteyen vatandaşlar tarafından da o bariyerler kenarlara aldırılmış. İşte gösterelim, açılmış. Bakın açılmış ve ya bu, bu şu an burada yanında bakın vatandaş haksız diyemeyeceğim, esnaf haksız diyemeyeceğim. Bayağı bayağı bildiğiniz zor bir parkura dönüşmüş burası. Çok da riskli çünkü mıcır kayar. Çünkü mıcır kayar. İyi bir şoför değilseniz, biraz mıcırda araç sürmek konusunda pratiğiniz yoksa gerçekten e, durum biraz sıkıntılı. Biz değerli yetkililere, kıymetli e, idarecilere seslenelim buradan vatandaşlar adına da. Ya çok yoğun kullanılıyor bu yol. Şu an bulunduğumuz alan yoğun kullanılıyor. Dertleri de zaten vatandaşların bu yolun kapanması değil, biraz toparlanması. Bakın çok zor bir şey. Allah korusun şu an. O arkadaşlarım cep telefonuyla çok zor bir şey yapıyor şu an. Yapmayan bir şeymiş. Frene basarsanız mıcırda kayarsınız. Doğru sürmezseniz mıcırda kayarsınız. Motorda daha büyük risk. Çünkü herhangi bir korunağınız yok, kolunuz bacağınızla ilgili. Çoğu da öyle, kask bile takmıyorlar. Onu da gösterdik. Bakın yayalar burada, araba da oradan geçmeye çalışıyor. Şimdi esnafın derdini daha iyi anlayabiliyorum. Bakın karşılıklı. En ufak bir kayma, en ufak bir hata, bir fren problemi teğet geçti. Evet, vatandaş da orada korktu. Bizler de bu olumsuz duruma tanıklık etmiş olduk. Evet, tekrar ben yolun üst tarafına da çıkayım. Tekrar göstereyim ne istediklerini. Birincisi biraz önce hepinizin gördüğü bu çukurların rehabilite edilmesi, düzeltilmesi. Korkunç bir şey bu.
Her şoför o kadar da kabiliyetli olmayabilir. Burası hastane girişi. Özel hastane girişi. Üst taraf tekrar başka bir araç geliyor. Çünkü alışılmış. Yukarıda trafik de var yol ilerlerken. Ona da takılmak istemeyenler böyle gelince çoğu zaten bilmiyor. Bakın onu söyleyeyim. Hiç daha önce buradan geçmemiş vatandaşlar bir duruyorlar ve çoğu da geri gidiyor ama bu yolu tecrübe etmiş olanlar al işte alttan motor geliyor oradan o. Vallahi risk yok diyemem. Sizler nasıl yorumlarsınız bilmiyorum. Onun takdirini de size bırakıyorum. Konuşmak ister misiniz? Peki biz güzergahı tekrar gösterelim. Karşıda özel okul. Buraya ya ciddi bir uyarı levhası konulacak. Ki yani her durumda konulması gerekiyor ya demeyelim. Burada bir uyarı levhasına ihtiyaç var. Aşağı inilen alanda da bir rehabiliteye ihtiyaç var yolun kendisiyle ilgili. Ama tekrar söylüyoruz, hizmet almak çok güzel. Yollarımızın genişletilmesi ve Bodrum'a yakışır hale gelmesi çok güzel. Sezona kalmadan da bunun biteceğine olan ümidimizi baki tutuyoruz. Karayolları son sürat çalışıyor. Bakın orada buraya girmemesi için arabayı orta yere koymuşlar ama onun etrafından dolaşıp yine bu kullanılmaması gereken yola giriliyor. Birkaç noktada ki aslında hani nasıl kapatacaksınız? Burada esnaf malzeme indirip indiriyor. Yani buralarda boş yerler değil sonuçta, ofisler, malzeme indirip indirilen noktalar. İnsanlar ticaretlerine de devam edebilmeli. Ee, bir hafta mı olur, on gün mü olur, bir ay mı olur bu yolun tamamen bitmesi? Hayat da devam ediyor. Böyle bir gerçeğimiz var. Ee, bu tarz güzel çalışmalar yapılırken biraz da esnafın ve vatandaşın ihtiyaçları göz önüne alınarak yapılırsa, motor şu an geri geri gidiyor. Bakın kenara toparlayıp becerikli de çıkacak. Arkadaş kaldı orada. Yok, mümkün değil. Umarız ki al. Motorun altı da yere vurdu şu an.
Kaldınız orada. Peki, o yolu çekiyordum, siz geldiniz, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gördünüz, kaldı vatandaş. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, biz e, gazeteci olarak gelen şikayetleri değerlendirdik. İnsanların sesi olmaya çalıştık. Yolun durumundan bahsettik. Sonuçta takdir yetkililerin diyoruz. Yukarıdan da araba geldi. İyi mi size? Haydi bakalım. Çok şükür motorcu arkadaş kurtardı. Geri geri indi. O servis arabası mı? Sanırım o bir servis arabası. Saffet Özmen, hani dünya markası tabii ki Bodrum'umuz çok da iyi. Hizmet istiyoruz. Hizmetler de yapılmaya başlandı. Biz hizmet almaktan ya da bunların yapılmasından bir rahatsızlık duymuyoruz. E, belli çalışmalar yapılırken şimdi hakkını vermek lazım. Tabii ki toz olacak, tabii ki bazı e, beklenmeyen durumlar olacak. Sadece biz yetkililerden insanların sağlığı için, güvenliği için bunları dikkate almalarında fayda var sevgili Teoman. <laughs> Haydi bakalım, canlı yayındayız. Buyurun, mikrofon sizde. Şöyle alalım mı yola arkasını? Buyurun bakalım.
Tabii kimse bilmiyor, merhabalar.
Merhabalar.
Bu aslında Sayın Acun Ilıcalı'nın Bodrumlulara yaptığı bir yatırım. Survivor.
Kulağını çınlattık, çınlattık peki.
Evet, ismini zikrettik gıyabında ama hakikaten e, çok kötü.
Evet.
Burayı hastanenin yol yapılana kadar acil girişi olsun diye yaptılar ama e, her gün her gün her gün e, burada birçok kaza atlatılıyor.
Şöyle alayım mı ben sizi? Lütfen, ışık tersten vuruyor. Çok özür dilerim. Buyurun. Evet.
Bilen bilmeyen giriyor. Yolu kapatıyoruz ama açıyorlar. Esnaf olarak da burada zor durumdayız. Tozu pisliği bir tarafa, sağlığımız açısından ve trafik kazaları açısından da çok önemli. Bir an önce yetkililerin bir el atması lazım. Söylüyoruz ama pek ilgilenen olmuyor.
Vakit gelmedi herhalde. Biz tekrar sizin aracınızla tekrar izlemiş oluruz.
İlginize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Rica ederiz. Çok teşekkürler.
Çok mersi.
Tekrar gelen aracı da göstererek finali bu gelen araçla yapmış olalım. Aman diyelim. Aman aman Acıbadem'e dönmeyin. Adını da zikretmek zorundayız çünkü burası o kavşak olarak biliniyor. Geldi, bekledi. Şimdi ve geri gitti. Bence buradan girmeyin sevgili dostlar. Eğer e, yanlışlıkla da girdiyseniz hiç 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 yolla itişmeye gerek yok. Çünkü aşağısı bayağı Survivor. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu, e, esnafın sesi olmaya gayret ettik. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.